Gayet iyi yani, şöyle çalışmalarım gerçekten iyi gidiyor. Hem de zevkli geçiyor. Herkes rahatladı tabii biraz, hem dinlenme açısından olsun hem de kazanılan galibiyetten olsun. Gayet iyi geçiyor, bir problem yok. Bugün çift antrenman yapıyoruz. Bu ikinci antrenmanımız. Sabahki de çok çok iyi şekilde geçti. Tabii ki eksiklerimizin olması da var. Hem milli takıma giden 8 tane arkadaşımız var, hem sakat olan arkadaşlarımız var. Onlar da geldikten sonra daha zevkli, daha güzel antrenmanlar, her şeyi yapacağız. Çünkü önümüzde hakikaten çok zor maçlarımız var. Onun için de her şeye çok iyi şekilde hazır olmamız gerekiyor. Bu oynadığımız oyunun da üstüne koymamız gerekiyor galip geldiğimiz maçta. Yani onun için de her şeyi artık hiçbir şeyi şansa bırakmadan işimize bakıyoruz yani. Ama şu bir gerçek, çok güzel bir hava var. İyi bir şekilde de çalışıyoruz. Yani hava derken takımın havası yani.
Hocam tam planınız vardı ama gitmediniz sonunda.
Şimdi şöyle, yok.
İyi mi oldu kötü mü oldu o durum şimdi? Cuma'dan bakınca o durum ne diyorsunuz?
Şimdi oyuncu arkadaşların istekleri vardı. Belki gerginliklerinden dolayı da olabilir. Bir süre kriz yaşandı burada. O sürede gerilmiş olabilirler, yorgun olabilirler, ailesiyle fazla görüşmeyebilirler. Olabilir yani, onların isteklerini tabii ki iyi şekilde karşılıyoruz. Yani onlar yani şey değil, biz istesek de yok illa gideceğiz desek de gidebiliriz ama öyle yapmayı da ben sevmiyorum. Oyuncular ne yapacaksam oyuncularımla beraber yapacağım. Ama yapacağımız şeyler takıma zarar vermeyecek şeyler olur. Yani onların istekleriyle her şey olmaz tabii. Önemli olan takımın da neye ihtiyacı varsa onu yapmaya çalışıyor. Onların huzura ihtiyacı vardı aileleriyle beraber. Onu söylediler. Biz de kabul ettik. Yani gideceğimiz zaten oraya da gitsek 3-4 gün durup geleceğiz. Fazla bir süremiz de yok. Ama iyi ki de öyle yapmışız. Şu anda da gayet iyi şekilde geçiyor. Hatta biz şöyle yaptık. Bazı arkadaş kadromuz biliyorsunuz şimdi hazırlık maçı aldık. Bir pazar günü Sakaryaspor'la Sakarya'da oynayacağız. İkinci maçımız vardı. Onu da iptal ettim ben. O da şeyden dolayı hem sakatların biraz fazla olması hem de milli takımda fazla oyuncumuz olduğu için de onu da kaldırdık. Şu anda bir tane maçımızı oynayacağız. Onun için şu anda da dediğim gibi çok gayet iyi bir şekilde çalışıyoruz. Hiçbir sıkıntı yok yani.
Hocam Ghezzal ve Bahtiyar'ın sakatlıkları var. Samsunspor maçına yetişir mi? Bir de Cenk Salih Aboubakar'ın son durumu ne acaba?
Şimdi çalışmalara devam ediyorlar. Sabah hem Aboubakar olsun hem Cenk olsun. Bahtiyar'ın tabii ki olmadı ama oynayabilir dedi doktor. Sadece maskeyle oynayabilir. Öbür türlü oynayamaz dediler. Bir şanssızlık oldu. Belki de en iyi oynadığı maçlardan bir tanesini götürüyordu. Maalesef öyle oldu. Yani biz de üzüldük ama yapacak bir şey yok. İnşallah bir an önce çık gelecek yani. Zaten Aboubakar ve şeyi bekliyoruz. Bu hafta oynayacaklarına inanıyoruz.
Peki.
İkisinin de oynayacağına inanıyoruz yani.
Tamam.